Takdim ediyorum. Bizi çok mutlu etti bugün.
Aydınlık ve bilinçli yarınlarımız adına, aydınlık ve bilinçli bir ülke adına, değerli hocamız İlber Ortaylı'ya sonsuz teşekkürlerimizi sunmayı bir kez daha borç olarak görüyoruz. Var olun hocam.
Beyaz taşları nereden buluyor?
Bunlar genelde sahillerden taşıyorlar.
Daha sakin tanımadım yani. Bu şey maliye nezareti o zaman defterdarlık.
Bizim Osmanlı... Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
E, bu beni çok memnun ediyor. Çünkü e, normal olarak e, bugün Türkiye'de e, gençlik ve bizim akademik bünyedeki arkadaşlar siyasetin dışında kalıyoruz. Bunun da e, normal olduğunu zannetmiyorum. Yani bir memlekette üniversite gençliğinin ve akademisyenlerin siyasi hayatın dışında kalmaları, kendilerine aliyene dedikleri Latince bir kelimedir, alienus, yabancı hissetmeleri e, iyi bir durum değildir.